Ve şekva edici kimsesiz yetimler birer tesbih için dezakir veya vazife paydosundan şakir suretine girdi. Beşinci reşat, hem onur ile kainattaki harekat, tenevvat, tebeddülat, teveyyürat, manasızlıktan, abesiyetten, tesadüf oyuncaklığından çıkıp birer mektuba tarabaniye, birer sahife-i ayat-ı tekminiye, birer meraya-i esma ilahiye ve alem dahi bir kitab-ı hikmet-i mertebesine çıktılar. Hem insanı bütün hayvanatın mağdurluğuna düşüren hazizah ve hak ve ihtiyacatı ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden vasıtayı nakli hüzün velem ve olan aklı onur ile nurlandığı vakit, insan bütün hayvanatı bütün mahlukat üstüne çıkar. O nurlanmış az, bak, akıl ile, niyaz ile nazenin bir sultan. Ve fizar ile nazdar bir halife zemin olur. Demek onur olmazsa, kainat insan da, hatta her şey dahi içe iner. Elbette böyle bedi bir kainatta böyle bir zat lazımdır. Yoksa kainat ve eflat olmamalıdır. Altıncı reşah. İşte o zat bir saadet evediyenin muhbiri, müjdecisi, bir rahmet-i bir nihayenin ve saltanat urbiyetinin mehasininin dellalı, seyircisi ve künuz-i esma -i ilahiyenin keşabı göstericisi olduğundan böyle baksan yani ubudiyeti cihetiyle onu bir misal muhabbet, bir timsal rahmet, bir şeref-i insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i göreceksin. Şöyle baksan, yani risaleti cihetiyle bir bürhan-ı hak, bir sıracı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak, nasıl belki hatir gibi onun nuru şarttan garbı tuttu. Ve nısf-ı arz, beşer, beşerin beşte biri, onun hediye-i hidayetini kabul edip nuru can etti can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davaların esası olan La ilahe illallahı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. Yedinci reşa işte bak şu cezire-i vasiyada vahşi, aletlerine mutaassı, inatçı, muhtelif akvam Müttelif akvamı ne çabuk adat ve ahlak-ı i vahşanelerini defaten kalbe ref ederek bütün ahlak-ı hasene ile teşhir edip bütün aileme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak değil zahiri bir tasallut. Belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve teskil ediyor mahbub-u kulub, muallim-u okul, i ukul, ufus, sultan-ı ervah burada. kardeşlerim burada İsa'li Nur'un bir kerabetini ben izah edeyim. Onun şahidi de burada. Bizim Tahir kardeş nerede? Yani burada. Onun evindeyiz. Ders yapıyoruz. Şimdi buraya geldim. Bu yedinci reşaya. Efendim şunu okuduk, bu okudum. E, ve akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri pet ve tesir ediyor. Mahbub-u kulû, muallim-i ukûl, mürebbî sultan-ı ervâh oldu dedim. Masa üstünde duralak smarka boş bir bardak vardı. Bütün arkadaşlar belki 10-15 kişiydik. Efendim, bardak kendi kendine bir metre havaya bom diye birden muazzam bir sesle patladı. Bar paramparça oldu. Herkes görüyor. Şimdi bu kardeş evvelce demişti ki abi dedi bizim evimizde herhalde bir cin var. Bu cin efendim çocuk yatağa girince geliyor korkutuyor bağırarak uyanıyor. Hatta dedi ben de onu Yatağına girdim, beni de korkutmak istedi. Halbuki ayet-i okudum. Fazla bana bir şey şey edemedi. Şimdi ben dedim ki onlar kardeşlerim bak, bu şey bak altı, yedinci şey okuyunca çünkü kafircin olduğu için bunlara dayan dayanamayıp bardağı patlatıp gitti. Anladın mı? Ve bir daha da görülmedi değil mi? Evet. Yani, bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'da böyle keramet var. Yani evde bir cin falan varsa kafir cin, şey Müslüman cinlere demek karışmıyor. Kafir cinler kaçıyorlar. Hayır bu e düşünün. Bardak burada boş. Kendi kendine hiç kimse ellemedi. Bir mesela havaya kalktı. Bum diye patladı. Para parça oldu. Elhamdülillah dedik kafir cin gitti. Ve bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'un böyle kerameti var. Sekizinci resah. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde, büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat büyük ve çok adetleri, hem inatçı, mutasıp, büyük kavimlerden, zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle, az bir zamanda refedin edip, yerlerini öyle secaya-i ki, demme damarlarına, yani kan damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz ve tespit ediyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu az saadeti görmeyenlere Ceziretül Arabı gözlerine sokuyoruz. Haydi güzel seyir peydozofu alsınlar, oraya gitsinler, yüz sene çalışsınlar. O zatın aleyhissalatü vesselamın o zamanla nispeten bir senede yaptığının yüzde birisini acaba yapabilirler mi? Yapamazlar. Hemen 12. yaşa, 11. yaşa, 13. yaşa. 12 ve 13'ü okuyalım. Bundan sonra 13, 12. yaşa, işte şu zat, şu mevcudat halıkının vahdaniyet, vahdaniyetine, hakkaniyeti derecesinde hak bir bürhan hak, bir burhanın ı natık. Bir delil-i sadık olduğu gibi haşrin ve saadet dahi bir burhan atığı, bir delil-i satığıdır. Belki nasıl ki o zat hidayetiyle saadet sebebi husulü vesile-i husulüdür. Öyle de duasıyla, niyazıyla o saadetin sebebi vücudu vesile-i icadıdır. Haşir meselesinde geçen şu sırrı makam münasebetiyle tekrar ederiz. İşte bak o zat öyle bir salat-ı kübrada dua ediyor ki göya şu cezire belki az onun azametli namazıyla namaz kılar niyaz eder. Bak hem öyle bir cemaat-ı uzmada niyaz ediyor ki göya bin Adem'in zaman Adem'den asrımıza kıyamete kadar bütün nurani kamil insanlar ona ittiba ile iktida edip duasına amin diyorlar. Hem bak öyle bir haceti amme için dua ediyor ki değil ehlar belki ehli semavat belki bütün mevcuda niyazına evet ya Rabbena ver biz dahi istiyoruz deyip iştirak ediyorlar. Hem öyle fakirane, öyle hazinane, öyle mahbubane öyle müştakane, öyle tazarukarane niyaz ediyor ki bütün kainatı ağlattırıyor. Duasına iştirak ettiriyor. Bak hem öyle baksat, öyle bir gaye için dua ediyor ki insanı ve alemi, belki bütün mahlukatı esfel-i safilinden, suhuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan, âlâ illiğine yani kıymete, bekaya, ulvi vazifeye çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizar-i istimdatkarane, öyle tatlı bir niyaz istirhamkarane ile istiyor, yalvarıyor ki göye bütün mevcudatı ve semavata ve arşa vecde getirip duasına amin, Allah'ım amin dedirtiyor. Bak hem öyle semi bir kadirden, öyle basir rahim bir alimden hacetini istiyor ki, bilmiş hale en hafi bir zihayatın, en hafi bir hacetini, bir niyazını görür, işidir, kabul eder. Merhamet eder. Çünkü istediğini böyle bir lisanı hayli olsun verir. Öyle bir sureti hakimane, basirane, rahimane de verir ki şüphe bırakmaz. Bu terbiye ve tedbir öyle semi, öyle bir semi ve basir ve öyle bir kerim ve rahime hastır. Son on 13. reşah. Acaba bütün efadılı bin Adem'i, bütün bin Adem'in en efdallerini, Arkasını al, arz üstünde durup, arş arş azamet ve cihan el kaldırıp dua eder. Şu şeref ile bir insan, ve ferid zaman kemine zaman olan, ve, ve bi hakkın fahri kâilat, vesselam. Ne istiyor? Bak dinle, saadet-i ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor hem mevcudatı ahkamını ve cemallerini gösteren bütün esma-i kutsiye ile beraber istiyor. Hatta eğer eh rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matluhun esbab-ı mucibesi olmasaydı şu zatın tek duası bağırmazın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Evet nasıl ki onun risaleti şu dar imtihanın açılmasına sebebiyet verdi. Öyle de onun ubudiyeti dahi öteki darın açılmasına sebeptir. Acaba ehli akıl ve tahkika leyse fil imkani ebda mekan dediren şu meşhur intizam faik, şu rahmet içinde kusursuz hüznü sanat ve cemal rubiyet hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir insansızlığı kabul eder mi ki? en cüz'i, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin, en ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın. Haşa ve kella, yüz bin defa haşa, böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olmaz. Ya ey hayali kardeşim, arkadaşım, şimdi kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa yüz sene, 100 sene şu zamanda şu cezirede kalsa yine o zatın garayb icraatını ve acayip vazayibini yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasından doyamayız. Şimdi gel üstünden döneceğimiz her, her asra birer birer bakacağız. Bak asır nasıl her asır o şems-i aldıkları beyz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, Bezi Bestami, Şah Geydani, Şah Nakşiben, İmam Gazali, İmam Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Meşhuratımızın tafsilatını başka vakta talih edip <laughs> o mucizluma ve hidayet, hidayet edaya bir kısım katî mucizatına işaret eder bir salavat getirmeliyiz. Amin. على من انزل عليه القران الحكيم من الرحمن الرحيم من العرش العظيم سيدنا محمد الف الف صلاه والف بسلام بعدد حسنات امتي على من بشر بثلاثه التوراه والانجيل والزبور وبشر بلوته الارهاصات وهواته الجن وبلاد الجنس وكمان البشر وانشق بشارته القبر سيدنا محمد ألف ألف صلاة وسلام بعدد أنفاس أمته على من جاءت لدعوته الشجر ونزل سرعة بدعاء المطر وأظلته الغمامة من الحر وشبع من صاع من طعامه مئة من البشر ونبع الماء من بين أصابعه ثلاث مرات كالكوثر وأنطق الله له الضب والظبي والجزع والزراع والجمل والجمل والحجر والمنر صاحب المعراج وما زاغ البصر سيدنا وشفينا محمد ألف ألف صلاة وألف سلام بعدد كل حروف المشكلة في الكلمات المتمثلة بإذن الرحمن في مرايا نوجات الهواء عند قراءة كلمات القرآن كلمات من القرآن من كل قارئ من أول النزول إلى آخر الزمان واغفر لنا وارحمنا آمين يا إلهنا بكل صلاة مِّنْهَا آمين اللهم اجعل القرآن شفاء لنا من كل داء ومونسا لنا في حياتنا وبعد مماتنا وفي الدنيا قرينا والقبر القبر مونسا وفي آمتي شفيعا على الصراط نورا من النار جسفا وحجابا <applause> وفي الجنة رفيقا ويا الخيرات كل دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين آمين اللهم صل وسلم على من أنزل عليه القرآن الحكيم وعلى آله وصحبه أجمعين آمين والحمد رب العالمين الباقي والباقي سعيدنا وسير رحمة الله عليه